Merhaba arkadaşlar, on üç Ocak Cumartesi iddaa tahminleri, banko, iddaa analiz ve iddaa yorumları, futbol ve bahis tahminleriyle sizlerleyim. Video sonundaki kanallarımdan taktik kasa kupon için farklı oran maç ekleyebilir, spor toto tahminleri için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. Almanya Bundesliga Augsburg Bayer Leverkusen maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Augsburg oynadığı en son karşılaşmada Hoffenheim'i bir sıfır yenip Stuttgart'a üç sıfır kaybetmişti. Dortmund'la bir bir berabere kalmış. Werder Bremen'e iki sıfır mağlup olup ardından Frankfurt'u iki bir mağlup etmişti. Bayer Leverkusen'in form durumuna baktığımızda Venezia'yı dört bir, Bochum'u dört sıfır, Eintracht Frankfurt'u üç sıfır, Molde'yi beş bir yenmiş. Stuttgart'ta bir bir berabere kalmıştı Bayer Leverkusen. Augsburg'la Bayer Leverkusen arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim ilk yarı sıfır iki çifte şans ve üç buçuk alt combo. Almanya Bundesliga'da Köln Heidenheim maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Köln oynadığı en son karşılaşmada Essen'le dört dört berabere kalmış. Union Berlin'e ve Freiburg'a iki sıfır mağlup olmuştu. Mainz'la sıfır sıfır golsüz berabere kalmış. Darmstadt'ı bir sıfır yenmişti. Heidenheim'in form durumuna baktığımızda Freiburg'u üç iki, Mainz'ı bir sıfır, Darmstadt'ı üç iki yenmiş. Leipzig'i iki bir kaybetip Bochum'la sıfır sıfır golsüz berabere kalmıştı Heidenheim. Köln'le Heidenheim arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim ikinci yarı sıfır beş üst.
yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran iddaa programı ve iddaa bülteni günlük sağlam yayınlarımızda görüşmek üzere.
futbol ve bahis iddaa taktikleri
Hoşça